Herkese selam. Ben Diolper. Bugün sizlerle birlikte Ro-Ghoul oynayacağız. Evet. Giriş bok gibi oldu. <laughs> Neyse. Artık zırt pırt isim değiştirip durmayacağım. Ve yeni ismim Diolper. Evet. Diolper. Başka isim bulamadım amına koyayım. Neyse. Bir de pro neydi? Kanalı iyice değiştirdim. Böyle fotoğraflarını falan. Neyse işte ya. Hadi videoya başlayalım. Bugün sizlerle birlikte hem train yapacağız, yani şey eğitim. Yani şu şahıslarla. Hem de boss hunt yapacağız. Evet. Hem de bomboş sunucu buldum. Hadi Kotaro Amon'dan başlayalım. Şöyle ben geçek şuraya. Bu yoksa anamızı siker. Bak bu bir şey keşfettim arkadaşlar bu arada. Her vurduğumda XP çoğalıyor. Evet, XP. Ve neydi, köşeye de yazacağım kaç tane Kotaro Amon, kaç tane neydi? Nishiki Touka falan. Devam ki. Neyse kabul edelim bakalım. Private server'ı falan varsa bu. Tak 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 tak. Bir ölmedi amına koyayım. Evet. 800 yok, aynen 890 level oldum. Bir gün ben de yiyeceğim.
Evet, o var. Aha, Nishiki Nishio. Ben bunu böyle keserim aga. Nishiki Nishio'yu kolay kesme taktiği. Duvarların üstünden falan atlıyor bu piç. Arkadaşlar, bu arada köşeye Touka yazacağım. Yani Nishiki yazmayacağım. Çünkü Touka daha kolay. Yani yazım daha kolay. Ve zaten ikisi de 250 level. Aynı XP veriyor. Aynı RC, aynı el, yen. Yani bir farkları yok. O yüzden Touka yazacağım. Dur, şunları da müttefiğe alayım şimdi. Bana saldırmasınlar. Arada şöyle görev de yapalım, şeyimiz artsın. Neydi lan? Reputation. <coughs> Siz de gördüm. Dur ya, şöyle keseceğim. Uf. Bence en iyisi hangisi? Evet. Sen tabii ki. 10 tane Kotaro Amon, 10 tane de Touka kestikten sonra videoyu bitireceğim inşallah.
Hı, bitmiş. Ben bir bosslara bakayım. Hemen. Neyse, ben diğer yere doğru gideyim yavaştan. Aha Toka. No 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 no. Yes sir. Lan bu ne? Maymun. Me, my monkey. Monkey doesn't wear any pants. Monkey doesn't six the chance. Monkey doesn't. Neyse. Şöyle bir bosslara bir kere daha göz gezdirelim. Kurtaramam. Hayır. Hayır.
No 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 no. Yes! Neyse biz NPC. Dur bir dakika. Train'e bakalım bir. Aha. Bismillah. Bu çok gıcık işte ya. Ne alaka amına koyayım. Yaptım be! Yaptım! Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım. Evet. <laughs> %50. Arkadaşlar bu arada bilgiyi vereyim. 8 level veriyor bu. Aa, Toka. İnşallah Amon çıkmamıştır da kesmemişlerdir. Ya da Amon çıkmıştır da kesmemişlerdir.
Kaç oldu lan bu? İki tane. Hatırlamıyorum vallahi amına koyayım. Neyse editlerken şey bakarım. Tamam. Quest var mı? Var. Devam edelim o zaman biz. Hemen 900 level olalım. Oğlum bu ne hızlı doğmam. Şu Insane Might ne boka yarıyor hiç anlamadım. Yokumo Omori'nin traininden geliyordu. Onu yaptım. Ama o nani ya nasıl oluyor? Ne işe yarıyor? Onu hiç bilmiyorum. Yamyamlıkla alakalı bir şey. Orası kesin de. Heh, 12'de 12. Oho, amına koyayım. Ha, Toka. Kaç tane oldu hiç sayamadım vallahi amına koyayım. Ben de çok küfür ediyorum ya, artık bırakmam lazım bu küfürleri. Hmm.
Ha, Kotaro. Aman kın. Ne yapıyorsun? Burada da taktik var birader. Risk alacağım. Diğer şekilde sıkıcı çünkü. Lan siktir git. 900 leveli hayırlı olsun. Evet. Son 100 level. Evet. Eto. Bosslar artık benden korkuyor amına koyayım. Seni de keseceğim orospu.
Kodcular geldi. Böyle daha mı iyi oldu lan? Yani bir tık daha iyi oldu. Şu orospu çocuğunu da keselim. <clears throat> Anam. Ne oluyor lan? Binadan kedi miyavlama sesi geliyor. Yani normal kedi de değil, böyle yırtılıyor amına koyayım. Ya Gyakatsu, seni her gördüğümde kesesim geliyor. Gia. Kat. Aha Nişki. Abilerim ablalarım. Nishiki'nin kralı burada. Oğlum sen neyine güvenerek de saldırıyorsun ha? Bir dakika, bir video kaç dakika olmuş bakalım.
Şöyle. Heh. 21 dakika olmuş. Sen neyine güvenerek de bana saldırıyorsun oğlum? Bir Kotaro Amon daha keser, videoyu kapatırım. Yapabilirsem de bir tane daha train yaparım. Bakalım bir yapabiliyor mu? Lan kasa varmış. Ya bir gündüz olsun hele ya. 6 dakika. Şeyle geleceğim ya şu Kenkari. Evet, videoyu kapatıyorum. <laughs> Şöyle keseceğim lan dur. PK Ken. Kim lan? Ha şey. Siktir siktir. Ananı.
Bu bebek ağlama sesi beni korkutmaya başladı. Çok yakın geliyor amına koyayım. Neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer bir dakika esneyeyim. <laughs> Tamam. Esnedim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bu sefer diyeceğim. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini isterseniz açın. Bana ne amına koyayım. O bir boka yaramıyor. Neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.